Karbinoksamin, bak adını söylerken baksana ya bu sorulur mu? Vallahi zannetmiyorum. Yani karbinoksamini en kısa etkili antihistaminik hangisidir diye sormaz. Hala sedatif etkisini soracaktır çok yüksek ihtimalle. Ya da dimenhidrinatın özellikle hareket hastalığında kullanımını sorma ihtimali çok yüksek. Karbinoksamin, bak nasıl söylüyorum, kısa. Karbinoksamin en kısa etkili olan antihistaminik. Loratadin ise din ve stinle bitiyor farkındaysan. Din demek ki ikinci jenerasyon. Loratadin ise en uzun yarılanma ömrüne sahip. Loratadin en uzun yarılanma ömrüne sahip. 7. ve 8. baskıdan öncekiler elinde olan varsa loratadinden başka bir preparat olarak görülebilir. Ama lütfen loratadin olarak bunu güncelleyelim. Son net bilgi loratadin. En uzun yarılanma ömrüne sahip antihistaminik ilacımız aklımızda kalsın. Değerli hekim arkadaşlarım, difenhidramin Benadryl ismiyle eskiden satılıyordu. Şimdi tabii